Maç havası Palmiye Caddesi'nden itibaren başlattım. Yeni camiden itibaren. Acaba yol boyunca maça gidenleri görebilir miyiz diye. Sanki maça ilgi yok gibi geliyor bana bugün. Özellikle 3 puandan sonra geçen hafta Ankara Spor maçı bilet fiyatları 10 liraydı. Cumartesi günü 10.000 taraftar izleyebildi. Pazar günü olsaydı aynı fiyata daha çok olurdu. Bugün indirim haberi gelmedi. İnegöl Spor maçı 20 lira. Ama Sakaryaspor'un Trabzon'daki Hekimoğlu galibiyetinden sonra da taraftarların ilgi göstermesini de beklerdik. Hava biraz soğuk. Burada bir Seyfi gerçekten güzel bir binada. Palmiye Çay ve Aperatif Evi. Evet. Palmiye Market. Yani palmiye isimlerini burada çok duyarız. Palmiye ağaçlarının çok olduğu Palmiye Caddesi burası. Belediye de son zamanda palmiye ağaçlarını çoğalttı. Şu ana kadar herhangi bir yeşil siyah formalı, şapkalı, atkılı, bereli birini göremedik. BİM'e geldik. Sakaryarehberi.com Burada mıymış bunun binası? Sakarya Rehberim, evet. Sakaryalıların girdiği bir site. İnternet sitesi. Mehtap Camii Yenigün Mahallesi'nde. Şu cami. Yeni binalar var, yeni iş yerleri var. Yani şu evin eski bir ev ama Yeni Gün Emlak reklam yazmış oraya. Şu anda ilk Sakarya Spor maçına giden kişi, belki bunlar araçlar da gidiyor da, yeşil siyah rengi nerede göreceğiz bakalım. Stadın çatısını yaklaştık, görmeye başladık. Ha, orası değil değil mi? Arkada, evet. Stadın çatısını arkada görmeye başladık. Daha ara var ama uzaktan görmeye başladık.
Bayağı uzak şu an.
Ottoman Otel'e gelirken henüz bir Sakaryaspor atkısı, beresi, forması göremedik. Bence iyi bir maç. 8 puanlık fark 3-0'a düştü. 0'a düştükten sonra lider olmasına rağmen Soma deplasmanı 32 maçtır yenilmeyen bir Soma'yı yendi. 2-1 yendi. Evet, burada Sezginler Anadolu Lisesi ile Esen Okulu Okulu karşı karşıya gördük. Ve maç havasında Köfteci Mehmet Usta. Evet. Sırada kadar herhalde maç havasını hissedemeyeceğiz gibime geliyor.
Evet, lider Sakaryaspor son 4-5 yıldır playoff'ta hem de finalde kaybeden bir Sakaryaspor. İşini playoff'a bırakmadan iki kolay maç var önümüzde artık. İnegölspor. Umarım dediğiniz gibi olur. Bir de Niğde deplasmanı. Yeni tip bir A101 daha. Evet, şimdi rota araç kiralama 54. Bu caddede demiş gerçekten futbol sahası falan derken yıllar önce böyle değildi bu cadde. Ottoman Otel 4 yıldızlı otel. Ottoman Otel'e geçtik henüz. Maç havasını göremedik diyemeyiz. Bu araçlar oraya gidiyor muhtemelen de. Çünkü normalde pazara göre bayağı bir doluluk var. Araçlar oraya gidiyor. Maça gidiyorlar şimdi. Yani o zaman bu maçta biz 15 bin seyirciyi zor buluruz gibime geliyor. 10-15 bin kişi. Zaten Samsunspor maçından sonra
Atkılı olanlar gitti arabanın içinde.
atkılı olanları ben göremedim ama gitmiş. Vardı yıllar önce üst tribünler o zaman açıldı. Bir daha da üst tribünler açıldığını duymadık, görmedik. 35 bin kişinin izlediği bir maç vardı o gün.
Asıl maçı oldu.
Koronadan sonra da insanlar alışkanlıklarını kaybetti. Ekonomik sıkıntılar falan derken. Yani bütün futbol kulüplerin yaşadığı bir durum altında.
Artık adadakiler açılmış.
Evet, şu anda yeşil siyah bir bere gördük karşıda.
Büyük market.
O gencin elinde.
Evet.
İlk karşıda adadakiler açılmış bu arada. Evet. Gerçekten
Bayağı büyük bir mahalle orası.
Erenler Serdivan'da biliyorduk. Bir de herhalde Karaman yolunda vardı. Resmen. Evet, bu da şimdi burada futbol sahası vardı adadakiler. Evet, ilk atkı bereyi gördük Sakaryaspor'a giderken. Ama bu yürüyen insanlar maça gidiyor.
Yürüyen insanlar maça gidiyor şu an.
Maça gidiyor. Araçlarda da yarısı maça gidiyor. Bundan eminim ben. Pazar günü 15 bin seyirci de bekliyoruz. Yarı %50 doluluk bekliyoruz açıkçası. Çünkü Hekimoğlu'nu yenmiş gelmiş. Geçen sene Kocaeli Spor'a yarı finalde elenmiş. Playoff takımı da Hekimoğlu takım.
Burada da benzin fiyatlarına bakalım.
Evet, benzin fiyatları 16, 17.03 total.
9.17, Mazot 16.89, İkinci çeşit mazot 17.03, Benzin 16.75.
Oo.
Gaz pahalı mı?
Gaz hepsinden pahalı. Petrol ofisinden, BP'den, Total'den daha pahalı.
Total.
Petrol ofisi ve BP'den benzin hafif ucuz. Fiyatları demek ki bunların araç sahiplerinin araştırmasında fayda var. Tabii uzak bir istasyona giderken de benzin yakacağını unutmaması lazım. Evet, maç havasında şimdi biraz daha en azından stadı gördük. Stadı gördük maç havasında. İşler tabii biraz da Sakaryaspor'un bu gerçekten eski futbol sahasına göre bizim çok sevdiğimiz Aymar Süpermarket var orada.
A101.
A101 3. yeni binayı gördük bu arada. Bu yeni açılıyor tabii. Üçü de yeni aslında. Şimdi evet, şu yürüyen insanlar maça gidiyor.
Yürüyenler artmaya başladı.
Aslında düğün olması için. Şu anda bir havada bir havada buralara açık alan.
Hava ısındı biraz.
Şehrin sıkıntısından daha uzak. Böyle 7 dakika oldu. Yani Yeni Cami'den çıkalı 7 dakikadır motorla 20-25 kilometre hızla giderken bayağı yürüme mesafesi uzakmış aslında. Geçen hafta evet atkı bereleri gördük burada. Yaklaştık çünkü. Geçen hafta araç kaldırmıştı belediye. Kent meydanından, demokrasi meydanından otobüs kaldırmıştı. İleride yeşil siyah forma giymiş bir genç daha görüyoruz.
Sağda solda çok fazla yürüyen var. Sağda solda işte
Evet.
sağda solda hala var.
Artık maç havası sağda solda yeşil siyah renkler. Sakaryaspor yazıyor arkasında. Görülüyor. Batangalar yazmış pardon. O da Sakaryaspor taraftar grubunun ismi. Araçlar burada park haline gelmiş. İşte bunlar maça giden araçlar. Bir de şeyden gideceğiz mecburen. Alttan geçip oraya geçmek yerine yeni açılan tenis kortları civarından gidelim biz de. Yukarıdan gidelim. Evet, şimdi bakın araçlar o inşaat büyük ihtimalle %50 dolu ulaşacak. Şu anda Hekimoğlu maçından sonra ilgi var. Açıkçası ilgi var. Ekran bana dönmüş bu arada. İlgi var. İşte Sakaryaspor stadı. Lider Sakaryaspor, İnegölspor ağırlıyor. Biraz biz üstten gidelim, şu yandan girmekte daha kolay ama burası yoğun.
İşte kendimize bir yol bulacağız. Buradan mı geçelim? Evet, tabii maç havası olduğu için buradan gidersek üstten kimseyi göremeyiz. Araçların parkına görün, park halindeki araçları. Ücretli otopark var bu arada. Evet, orada şurada Sakarya Spor ürünlerini satan yerler. Birkaç noktada bunu göreceğiz. İçeride de göreceğiz. Evet, tatangaların sesi geliyor. Şu anda bir telif sorunumuz yok. Müzik sesi sıkıntı olabilir. Telif sorunu olursa kapatmak durumundayız. Şuradan gidersek daha iyi. Ben dolaşacağım etraf. Etrafı dolaşabiliriz. Tabi burada tabii Sakarya Spor ürünleri. Maç günü böyle dolaşmakta fayda var.
Değişik bir kapı açılmış.
Evet, güzel bir yer açılmış.
Şey var arkada. Kule gibi bir şey var.
Evet, ahşaptan bir şeyler yapmışlar. Misafir seyirci otoparkı, lahmacun satanlar, köfte satanlar da malum maç günü olur bunlar. Bunlar olur. Karnı acıkanlar, özellikle maç çıkışı köfte yiyenler. Evet, şimdi pişen köftelerin dumanları. Pişen köftelerin dumanları. Artı burada Sakaryaspor renklerini görmedik dersek yanlış olur maç havasında.
Başkan.
Evet, köfte pişirenler. Tatangaların sesi geliyor. Maça ilgi 20.000 seyirci de beklenebilir. Kestane pişiren bir vatandaş. Evet, Başkan Ekrem Yüce'ye Büyükşehir Belediyesi teşekkürler diyor. Destek veriyor gerçekten. Maddi manevi. Şu anda stada yakın olduğum için biraz sessizce çekmeyi tercih ediyoruz. Ama gerçekten maç havası bir videosu oldu. Harika bir şey oldu. Bir de bu videoyu kesmek lazım şeyden, stada yakın olduğu yerden. Tekrar eklemekte. Zaman bulursak tabii bayağı bir video eklediğimiz için çok fazla da bazı şeylere dönemiyoruz. Dün örneğin 14 video yükledik. İkisi yüklenmemiş, 12'ymiş. Onu bir daha yükleyeceğiz. 12 video yüklemiş olduk dün. Bir günde bayağı bir video trafiği oluyor bizde de kanalda.
Evet, yolumuz şu anda çıkmaza girdiği için aslında stada iyi bir zamanda girdik. Yani etrafına. Stadın içine biraz geç kalacağız belki ama en azından bilet alıp Sakaryaspor'un maça çıktığı saatlerde biz gene orada bir iki canlı yayın yakalarız gibime geliyor. Etrafın dolu. Şimdi arka tarafta araca bırakacağımız yerimiz var.
O zaman araba dolu.
Aa, bugünkü maç ben yanılttı beni.
Sol tarafta.
Yeni yancı var yanılttı bugün. Yani bugün kule yakın bir seyirci bekliyoruz çünkü seyirci Hekimoğlu galibiyetten memnun olmuş. Gerçekten takımını karşılamak, desteklemek istiyor.
Var.
8 puan farka ne kadar üzüldüyse rakibi final maçında kazandığı için mutlu. Tabii her şey henüz bitmedi. Ama avaraj olarak da iyi durumda. Puan eşitliğine kadar gitse bile. Özellikle Hekimoğlu'nun moral oldu. Sakarya'nın da bu sahasında olduğu hafta Hekimoğlu bir maç daha kaybederse gene birkaç maç bizi idare edecek. Bir diye yakalarız. Şu anda Sakaryaspor'un sahasında ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Köfte ekmek, Sakaryaspor ürünleri satanlar. Bakın etrafta hala biz şimdi Güney tribüne doğru gideceğiz.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı?
Buradan elimizde falan gideceğiz artık. Gidebildiğin kadar git. Şu doğu tribünün arkasına kilitleyeceğiz. Evet.
Buradan değil. Şu ileride dönme yeri var.
Etimesgut maçı, Ankara Spor maçı videoları vardır orada. Kanalda. Yani koca sezonda kolay değil 3 maç. Belki bir iki maç daha gelir sezonu kapatırız. Kış var tabii, şartlar var. Yani 18-17 hafta Sakaryaspor burada oynuyor. Ceza da almadığına göre seyircisiz oynama veya dış sahada oynama cezası almadığına göre eskiden çok olurdu bu cezalar. Örneğin Isparta'dayken Isparta'ya başka takımlar geliyordu. Ceza almış iki takım gelebiliyordu. Şimdi bunu elimize alacağız. Şuradan atlarız. Şuradan çıkar. Elinde öyle atlatırsın. Evet, videomuz devam ediyor, maç havası.
İleriden var mı?
Yok öyle atlıyor. Sen gazla gel. Geriden biraz gel.
Bir şey olmuyor, ben yapmıyorum onu. Çok rahat atlarım. Evet, bir canlı yayınımızı kapatalım şöyle. Dükkan 54 var ileride. Köfte ekmek yiyenler. Evet.